Selamlar. Bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz dönemindeki insanlar hangi söze şahitlik yani kelime-i şehadet etmişler? Bunun açıklamasını yapacağım. Buyurun hep beraber ayetlere bakalım. Hucurat Suresi 14. ayet. Bedeviler inandık dediler. De ki inanmadık fakat İslam olduk deyin. İnanç henüz kalplerinize yerleşmedi. Eğer Allah'a ve peygamberine itaat ederseniz yaptıklarınızdan bir şey eksiltmez. Doğrusu Allah bağışlar, merhamet eder. Bu ayette dillerimizle Müslümanız demekle Müslüman olunamayacağı, kalplerimize Allah'ın sözleri sirayet etmeden iman edilemeyeceği anlatılır. Buyurun o dönemdeki insanlar hangi söze şahitlik etmişler? Hep beraber bakalım. Bakara Suresi 285. ayet. Peygamber kendisine Rabbi tarafından indirilen gerçeklere inandı. Müminler de. Hepsi birlikte Allah'a, onun meleklerine, onun kitaplarına ve onun peygamberlerine inandılar. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerlerinden ayırmayız. Duyduk ve uyduk. Günahlarımızı bağışlamanı dileriz ey Rabbimiz. Dönüşümüz sanadır dediler. Öncelikle bu sözleri söyleyebilmek için Kur'an'ı okuyup anlayarak kalben tasdiklememiz lazım. Kur'an inmeden önceki cahiliye döneminde insanlar değiştirilmiş Tevrat ve İncil'e göre dinlerini parça parça bölüp bizim peygamber en üstünü olan başka bir grup kendi peygamberlerinin en üstün olduğuna inandırılmış ve daha birçok dini konuda Allah'ın diniyle bağdaşmayan yani putlara kurban kesme, putlardan yardım isteme vesaire gibi eylemde bulunuyorlarmış. Kur'an-ı Kerim indikten sonra Peygamberimiz aracılığı ile Allah'ın ayetlerini okuyup kalbine imanı yerleştirdikten sonra bütün bu uygulamaların Allah'ın dininde yer almadığını tasdikleyerek işittik, itaat ettik. Yani okuduk, idrak edebildik. Daha önce üstün gördükleri peygamberlerin hiçbirini hiçbirinden ayırt etmeyiz diyerekten Müslümanlığa giriş yapmışlardır. Evet, şu anda cahiliye dönemini yaşıyoruz. Kalbine iman yerleşmeden dilleriyle Müslümanım diyenlerin hakim olduğu bir Müslümanlık. Son peygamber diğer peygamberlerden üstün görülüyor ve tüm alemlerin Muhammed peygamber tarafından yaratıldığına inandırılmış Müslümanlar. Şeytan Kur'an-ı Kerim'i değiştiremediği için hadis sözleriyle Müslümanım diyenlere cahiliye dönemini yaşatıyor.
Evet, şimdi dilleriyle Müslümanım diyenlere diyorum ki Kur'an'ı okuyup anlamadan Müslümanlık yapamazsınız. Hidayete, takvaya ulaşmanız dileklerimle. Hoşça kalın.